Peyzaj mimarlığında dünyanın birçok yeri için doğal olmasa da çok hızlı yayıldığı ve bol tercih edildiği için çok popüler olan taksonlar sıkça rastladığımız bir durumu ifade ediyor. Arkamda görmüş olduğunuz Mahonia aquifolium da bu taksonlardan bir tanesi. Bir Amerikan menşeli, Amerika kökenli bir bitki olmasına karşın hem yurdumuzda hem de dünyanın birçok yerinde bol miktarda rastlanan, görülen, kullanılan bitkilerden birisi Mahonia aquifolium. Ilex aquifolium'la benzerlik sadece epitet dediğimiz Latince isminin ikinci kelimesinde değil. Bakın gördüğünüz gibi yaprakları da oldukça Ilex aquifolium'u andırıyor. Zaten aquifolium keskin kenarlı yaprak demek. Dolayısıyla ismini buradan alıyor. Yani Ilex aquifolium'la epitetlerinin aynı ve aquifolium olması bu yaprak formuna işaret eden bir özellik. Bu arada yeri gelmişken şeyi söylemekte fayda var. Bu bitkilerin Latince isimlerinde sık yapılan bir hatadır. İlk kelimeyi cins olarak herkes genellikle belirler, söyler. Ama bu ikinci kelime yanlış bir ifade olarak tür olarak ifade edilir. O ikinci kelime tür değildir. Epitettir, tanımlayıcıdır. Çünkü eğer bu ikinci kelime zaten tür olsaydı, mesela Picea orientalis gibi, Doğu Ladini gibi bir gimnosperm bitkisiyle Platanus orientalis gibi Osmanlı çınarı, Doğu çınarı, angiosperm bitkisinin aynı tür olmasını beklerdik. İkisinin de epiteti orientalis olduğu için. Oysa öyle bir durum söz konusu değil. Bu anlamda bitkilerin terminolojik anlamda doğru kullanılması için ikinci kelimenin epitet olduğunu bilmekte, söylemekte fayda var. Mahonia aquifolium'a dönecek olursak yaklaşık 1,5-3 metre arasında boy yapan orta boylu bir çalı olduğu söylenebilir. Tipik bitkilerden farklı olarak genellikle biz renklenmeleri, özellikle kızarmaları bitkiler aleminde sonbaharda görürüz. Eğer bitkinin genetik özelliklerinde bu yoksa, yani sürekli kırmızı yapraklı olan bitkiler elbette var. Ama Mahonia aquifolium'un değişik bir özelliği var. Mahonia aquifolium'un yaprakları ilk çıktığında, ki her dem yeşil bir bitkidir, sene boyunca yapraklıdır. Yaprakları ilk çıktığında rengi kırmızıdır. Zaman içerisinde yeşile döner. Bu anlamda da oldukça aykırı bir bitki olduğunu söyleyebiliriz. Bakın Mart döneminden itibaren görecek olduğumuz bu çiçek kurulları oldukça dikkat çekici özelliğe sahip. Ben buradayım diyen bir çiçek kurulu var. Bunun yanında tüysü yaprakları, bakın şöyle yakından göstereyim. Yaprakçıklarının ondüle kenarlarında görüyorsunuz ve tüysü yaprakları 7'li 9'lu tüysü yaprakları olan bir bitki. Dediğim gibi peyzaj mimarlığında oldukça sık tercih edilen bir takson. Çünkü Çok kanaatkar bir tür. Tamamen güneşin vurduğu, güneşe açık yerlerde de yetişebiliyor. Yarı gölgeye de toleransı oldukça yüksek. Ama ne kadar çok güneş görürse çiçeklerini o kadar daha belirgin görüyorsunuz. Sarı boya çalısı ya da sarı boya ağacı olarak nitelenmesinin en temel nedeni köklerinin kaynatılarak sarı boya yapımında kullanılması. Bu nedenle bu ismi almış. Dediğim gibi oldukça popüler, peyzaj mimarlığı camiasında yoğun kullanılan bir taksonu ifade ediyor. Mahonia aquifolium'un haricinde yaprakları birazcık daha büyük ama biraz daha az deri gibi sert, yani daha yumuşak olan başka bir takson daha var. Mahonia repens. Repens de sürünücü demektir, bodur demektir, yerde olan demektir. Daha az boy yapan demektir. Hani zaman zaman ona da rastlanabilir Mahonia repens'e. Ama bizim park ve bahçelerde, dış mekanda, kentsel alanlarda en çok kullandığımız, rastladığımız bitkilerden birisi bu Mahonia aquifolium. Özellikle kentsel alanlarda bu bitkinin bu kadar yoğun olarak kullanılabilmesinin bir diğer önemli özelliği de, nedeni de bitkinin endüstriyel kirliliğe karşı oldukça dayanıklı olmasıdır. Ağır metallere, havadaki kirletici gazlara karşı dayanımı oldukça yüksek olan Mahonia aquifolium ülkemizde de bütün coğrafi bölgelerde rahatlıkla kullanılabilecek taksonlardan birisidir diyerek Mahonia'yı da bitiriyoruz.